yirmi bir yirmi yedi Mayıs tarihleri arasında kutlanan Türk Mutfağı Haftası için özel hazırladığımız bir menüyle karşınızdayız. Kadim Anadolu mutfak kültürünün en meşhur örneklerine ev sahipliği yapan Hatay yöresi lezzetleri eşliğinde gerçekleştireceğimiz uçuşumuzun keyifli geçmesini diliyoruz. Türk mutfağının en seçkin lezzetlerine yer verdiğimiz ödüllü ikramlarımızı Türk Mutfağı Haftası boyunca özel yolcu salonlarımızda da tadabilirsiniz. Şimdiden afiyet olsun.